Numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı düşünce vurgulanmıştır? Bence kitap okumak sadece bir alışkanlık değil, aynı zamanda bir ihtiyaçtır. Okuyacağımız kitaplar ruhumuz ve düşüncelerimizin gelişimine uygun olmalıdır. Yaşamak için havaya, suya, yiyeceğe ihtiyacımız olduğu gibi düşüncemiz ve ruhumuz için de kitap okumaya ihtiyacımız var. Değil mi? Bakın neydi? Kitap okumak alışkanlık değil, aynı zamanda bir ihtiyaç. Yemeğe ihtiyacımızın olduğu gibi kitap okumaya da ihtiyacımız var. Adana. Bugünlerde Dostoyevski'nin anlatım diline alışmakta biraz zorlandığım bir kitabını okuyorum. Belirtmeliyim ki bahsedeceğim konuların yayın evi ve çevirmeni işaret etmemesi için kitabın ismini paylaşmıyorum. Burada belirtmeliyim ki dediğine göre ilk şeyde belirtiyorsa o zaman ne diyecek? İlk olarak diyecek. Cevap Denizli. Muharrem Gürses'in genç bir tiyatro oyuncusu olarak nokta nokta bir yazıyla ve de Nurullah Ataç gibi nokta nokta tarafından nokta nokta bir anlamda ödüllendirilmesi nokta nokta bir olaydır. Ya, bu boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Muharrem Gürses'in genç bir tiyatro oyuncusu olarak övgüyle dolu bir yazıyla ve de Nurullah Ataç gibi usta bir kalem tarafından takdir edilmesi, ödüllendirilmesi önemli bir olaydır. Ne oldu? Adana oldu. Cümlede açık olarak söylenmediği halde cümlenin anlamından veya cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilen anlamlara örtülü anlam denir diyor. Açık olarak söylenmiyor. Evet, şimdi devam edelim. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam yoktur? Kızılay daha çok depremzedelere yardım ediyor. Evet var. Farklı kişilere az yardım ediyor anlamı var. Bizi sadece öğretmenimiz destekliyordu. Başkaları desteklemiyordu anlamı var. Okul gezisinde birçok fotoğraf çektik. Başka bir anlam yok. Seni de mi telefonla dolandırdılar? Başkasını dolandırdılar, seni de mi dolandırdılar anlamı var. Cevap C. Yukarıda bazı sözcüklerin güncel Türkçe sözlükteki tanımlarını içeren ekran görüntülerine yer verilmiştir. Buna göre bazı şairler diğer şairlerin şiirlerini eskitseler de eskimezler. Edebiyatta şiirle uğraşmak yarına inanmak demektir. Evet, şimdi bakalım. Edebiyatta şiirle uğraşmak yarına inanmak demektir. O zaman neyi tutuyoruz biz? Kalıcılığı tutuyoruz değil mi? Cevabımız nedir? C'dir.
Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlam özelliği yay ayraç içinde doğru belirtilmiştir? Tasarı, tasarlanan işlerin zihindeki planların anlatıldığı cümlelerdir. Onaylama, bir şeyin uygun bulunduğunu anlatan cümlelerdir. Şaşırma, şaşma anlamı veren cümleler, varsayımda gerçekte olmamış bir şeyi öyle kabul ederek konuşmadır. Bu kıyafetlerin hepsi çöle uygun. Çöl gezisinde giyebilirsiniz. Evet, ne yaptım? Onayladım. Dolayısıyla onaylama anlamı vardır. Aşağıdaki sözcük gruplarından bir, beş, dört, üç, iki sıralamasıyla okunursa kurallı ve anlamlı bir cümle oluşur. Ne okuyacağız? bir, beş, dört, üç ve iki. Evet. Bir ile başlıyorum. Göktaşı yağmurları çeşitli boyutlardaki göktaşlarının atmosfere girmesinin ardından oluşur. Evet, burada oldu değil mi anlamlı? Bakın bir tane deneyelim mi? Profesör Doktor İvet Bahar beşinci Türk bilim insanı oldu. Pek çok çalışması bulunan, Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilen hesaplamalı biyoloji alanında ne oldu? Anlamsız oldu değil mi? Yine bir tane daha okuyalım. Matamata kaplumbağalarının iki farklı bölgede yaşayan iki farklı tür olduklarını gösterir. Aslında araştırmalar anlamsız oldu. O yüzden de devam ediyorum. Bir, yeni bir tür keşfedildi. Almanya'da bulunan bir araştırma sonucunda Stromberg Doğa Tarihi Müzesi'ndeki bilim insanlarının yaptığı yine anlamsız oldu. Bir haber sitesinden alınan aşağıdaki cümlelerden hangisi yorum içermektedir? iki bin yirmi yılından itibaren bir defaya mahsus olmak üzere elektrik açma kapama ücreti alınmayacak. Yorum yok burada. Yeni hastanenin inşaat çalışmaları bu hızla devam ederse hastane erken tamamlanır. Niksar-Tokat arasında yapılacak yolun ihale şartları yayımlandı. Üç boyutlu yazıcı ile esnek implant ilk defa ülkemizde üretildi. Evet, bu son iki cümlede de yorum yok. Nerede var? Bursa'da var. Bu hızla devam ederse diyor eğer, burada bir yorumda bulunuyor. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yaklaşık olarak anlamı vardır. Biz buraya taşınalı hemen hemen on yıl oldu. Evet, yaklaşık olarak anlamı var. İkinci cümlede ön yargı söz konusudur. Bu kadar yıl geçmesine rağmen daha, kırp, daha kapımızı açmayan komşularımız var. Ön yargı yok burada, önceden bir fikir yok. Olan bir durumdan bahsediyor. Yapabileceğimiz bir şey yok. İnsanlarla zorla komşu ya da dost olunmuyor. Evet, çaresizlik anlamı var. Belki de daha önceki komşularıyla yaşadıkları sorunları onları böyle bir tercihe zorlamıştır. Burada da tahmin var.
Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Sabahleyin <clears throat> kaybedeceğin bir saatin zararını bütün gün çekersin. Evet, sıralama böyle oldu. Dolayısıyla bir üç altı beş dört iki cevap Ceyhan. Bizim Türk halkı ariftir. Senin kendisine karşı olan hissiyatını anlıyor, hissediyor. Mesela şarkıcılar derdi ya, beni siz var ettiniz, sizin sayenizde şöhret oldum diye. Hadi oradan dedim onlara. Senin samimi olup olmadığını keşfediyor halk. Dürüst olup olmadığını hemen anlıyor. Bu metindeki altı çizili ifadenin taşıdığı anlam hangisidir? Kararsız olma durumu, tereddüt hayır. Bir düşünceye katılmamak, cephe almak, aynen de böyle değil mi? Hadi oradan biriniz ne dersek sen doğru söylemiyorsun anlamında kullanırız bu cümleyi.